Tanrı var mı?
Hı.
İşte adalet, mizan, böyle teolojik şeyler daha çok sordurdum.
Evet, evet anladım.
Şimdi e, gıda üzerine. Bak şimdi burada şey görecek misin bilmiyorum. <laughs> Görünmüyorsun. Bak diyor ki after Mehmet Ali Bulut.
Hı, tamam.
Yani daha önce Mehmet Bulut, Mehmet Ali Bulut'un söylediklerini yükledikten sonra yukarıda soruları veriyor.
Tamam. Mehmet Ali Bulut. Hı hı.
Soruları vermiş, cevapları var.
Tamam.
Sonra tekrar aynı soruları soruyor. Farklı cevaplar veriyor. Şimdi mesela başlangıçta diyor ki Tanrı var mı diyor. Diyor ki kimisi kabul ediyor, kimisi etmiyor. Ama diyor işte şöyledir böyledir. Sonra yüklenenlerden sonra diyor ki tabii ki Tanrı vardır diyor ve kendisi ispata girişiyor. Şimdi bu yapay zekayı sen kasıtlı bir şekilde, ki Apple ve e, YouTube bunu kesin yapıyor, onu bilerek söylüyorum. Bilerek söylüyorum. Kasten yapay zekayı şey yapıyorlar, e, manipüle ediyorlar. Hı. Kendi arzu ettiklerini e, öncelesin, kendilerine ters geleni reddetsin, dışlasın diye Hı. bir filtreme yapıyorlar. Şu benim işime gelmez diyor, bu benim işime gelmez diyor. Böyle neticeler çıkacaksa cevap verme veya buna yönlendir diye. Şimdi bu bir yapay zeka insanlığın hizmetine girecek. Hatta mesela şeyde vardır, e, hadislerde vardır. Diyor ki günlerin sonunda yerden bir dabbe çıkar. Bu yerden bir dabbe çıkması illa virüs olması gerekmiyor. Bu da bir dabbedir. Çünkü canlı bir varlık. Sorularına cevap veriyor. Sorularına cevap veriyor.
Evet.
Sorularına şey de veriyor. Bakın yeni yeni birileri roman yazdırıyor.
Yani ezberlenmiş şeyi vermiyor.
Bir... Hayır.
Sizin sorduğunuza göre yeni cevaplar veriyor yani.
Evet. Ya, yeni, ha, yeni yenilendiriyor, yeni yönlendirebiliyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Evet.
Mesela geçen e, bir şiir yazmıştım. Bir arkadaşa e, dedim ki e, bu şiiri mahiyetini bana resimleyebilir mi dedim. Abi öyle resimler çizdi. Aklın hayalin.
Evet.
Sonra e, dedi ki o da bunu yazan nasıl birisidir? Abi resim çizdi neredeyse benim ya. Ya bu, bu ha işte bu yapay zeka eğer doğru yönlendirirseniz doğru yönlendirirseniz vallahi insanlığın hizmetinedir. Ama nasıl ki bilim ve teknoloji, bu bulunan bütün icatlar insanın lehine olduğu gibi aynı zamanda birileri onu insanın aleyhine kullanıyorsa aynı şekilde yapay zeka birileri insanlığın aleyhine kullanmak isteyeceklerdir. Ama yapay zeka sonunda insanın suratına öyle bir şamar vuracak ki sen ahlaksız ve inançsızsın diyecek. Bu kadar. Çünkü yani neticede bütün hakikatleri görüp ulaşacağı nokta budur. O yüzden yapay zekadan korkmamıza gerek yok. Geç kalmaktan korkmamız lazım. Hmm. Bizim kendi insanımız da yapay zekayı üretsin. Ben arkadaşa bir şey söyledim. Dedim ki İslam'ın iki emri vardır. Nehy anil münker, emri bil maruf. Hmm. İyiliği emretmek ve nehy anil münker. Dedim ki bu şeyler arası, bu yarı tanrı oynayan bu yapay zekalar arasında bir diyalog var mı dedim. Yani yapay zekalar kendi aralarında bir diyalog yaparlar mı?
Evet.
Yapabilirler. Dedim ki orada yapay bir yapay zeka var ki diğer yapay zekaların e, kasıtlı bir şekilde kötüye kullanmalarına mani olsun. Bu bir bilinç. Yani neticede diyelim ki yalancı bir adam var. Siz ona muarefe kursanız, onunla uğraşsanız, biraz deseniz yalan söylemekten vazgeçer belki.
Hı hı. Yaptığın yanlış deseniz.
Yanlış yanlıştır dedim. Bunlara bu şekilde bir şey yapılabilir mi? Olabilir dedim. Öyleyse dedim bir öyle bir yapay zeka yap. Bağımsız insanlar istifade etmesin. Yapay zekanın kendisiyle, yapay zekaların kendisiyle uğraşsın. Desen ki bu senin yaptığın doğru değil. Bak verdiğin netice bu ama sen bunu söylüyorsun. Bu ahlaksızlıktır. Bunu yapabilir misin? Yaparız dedi. Şimdi onun üstüne çalışıyor. Emri bil maruf, nehy anil münker. Şimdi bakın bunlardan bu milleti mahrum etmeyin. Yapay zeka kullanılsın. Ama yine tapmayalım. Bu bir tanrı değil. O da ölecektir. Küllü men aleyha fan. Yeryüzünde her şey fanidir. Yapay zeka da büyüyecektir, gelişecektir. Yani bir zamanlar Commodore vardı. Papucu atıldı ama. Sonra normal bilgisayarlar vardı. İşlemciler şöyle de hızlı böyle. Ama şimdi yapay zekaya doğru gidiyoruz. Ve sonunda bütün ilimlerin kontrolü Allah'ın elindedir. Siz kasıtlı bir şekilde yapay zekayı insanlığın aleyhine döndürmezseniz yapay zeka insanlığın aleyhine değildir.
Eyvallah. O bile doğru yolu bulur yani.
Ama ama birisi alıp Rockefeller gibi tıbbı petrole dayandırıp böyle asla insanları tedavi edemeyecek hale getirdiği gibi bu çete bu yapay zekayı da insanlığın aleyhine kullanmak isteyecektir. Buna mani olunsun yeter.